Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle? Bugün bir video konseptim yok. Sizlerle bahsetmiştim. Sohbet etmek istiyorum sizlerle arada demiştim. Hatırlarsınız belki önceki videolarımda. Bugün doğru gün. <laughs> Artık bugün sohbet yapacağımız gün geldi. Şimdi bizim konularımız ne? Haklı olarak merak ediyorsunuz. 3 konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir tanesi başıma gelen bir olay. Discord kanalımızda küçük bir çıtlatmıştım oradaki insanlara. Sizler de katılırsanız bu arada çok mutlu oluruz. Hep birlikte sohbet muhabbet ediyoruz. Arada oyunlar oynuyoruz. Küçük bir Discord parantezi açayım buraya. İkinci konumuz Euro 2024 hakkında olacak. O konuda biraz konuşmak istiyorum. Çünkü biraz içimde kaldı. Haklı, yani tüm Türkiye olarak hevesimiz kursağımızda kaldı diye hissediyorum. Son konumuz da Team Fortress 2 hakkında olacak. Hem kanalım hem Team Fortress 2 hakkında olacak. Onlarla birlikte sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Şimdi çok da uzatmayayım, ilk konudan başlayayım isterseniz. Başıma gelen olay ne? Arkadaşlar, trafikte saldırıya uğradım. Ama böyle dediğim zaman nasıl saldırıya uğramış olabilirsin diye merak ediyorsunuz tabii ki. Şöyle bir durum oldu. Doğum günümde 29 Haziran'da kendim ailemle güzel bir yemek yedim. Güzel bir muhabbet sohbet ettik. Ardından sonra evime dönüyorum. Ve bu sırada trafik rahat. Trafik çünkü akşam saatlerinde ve çok rahat bir şekilde eve dönebiliyorduk. Bu zamanlarda trafik magandalarıyla karşılaştım. Şimdi kendileri sağ sol yapıyorlar. Ya ben bunları görmedim. Çünkü ben sadece sağ sinyal vererek sol şeritten sağ şerite geçmeye çalışıyorum. Daha yavaş şerite geçmek için. Sağ yaparken kendileri de tabii maganda oldukları için hiç sinyal vermeden arkadan hızlı hızlı sağ sol yaparken benim arabaya çarpacaklardı. Bu durumdan sonra ben de kendilerine selektör yaptım. Ne yapıyorsun sen anlamında bir selektör yaptım kendilerine. Bu 3 kişi arabada alkollü olabilirler. Hallerinden bir haberim yok nasıl durumda olduklarının. Kendileri bana nasıl selektör yaparsın gibisinden benim arabamın sağına geliyorlar ve kendileri arabamı su şişesi fırlattılar öncelikle. Camdan bağırıyorlar tabii işte sen kimsin, sen kime selektör yapıyorsun falan filan diye, ben bunları umursamadım. Ama baktım bunlar devam ediyorlar. Ben de camımı açtım, dedim ki hani bak işine. Bunlar tabii delirdiler. Böyle olunca kendileri ben gaza bastım, hiç umursamadan devam ettim. Ama kendileri bana kudurmaya devam ettiler. Bu andan sonra ileride de trafik vardı. Trafik olduğu zaman tabii ben de durdum, onlar da durdular. Ve arabadan inip benim arabamın yanına gelerek bana sözlü dalaşa girdiler. Arkadaşlar şimdi bu durumlarda başınıza gelirse diye bahsetmek istiyorum. Öncelikle sakin olmanız gerekiyor. Çünkü bu adamların yanında ne var? Silah olabilir, bıçak taşıyor olabilirler. Sadece dövmek istiyor olabilirler. Çünkü bakın 3 kişiler, ben tek kişiyim. Arabamda tek başımayım. Yani bu durumlarda öncelikle sakin olmanız gerekiyor. Benim camlarım kapalıydı. Tabii kapılarım da kilitliydi. Çünkü arabadan ilk inen beyefendi kapımı zorladı. Camdan bağırdı yani, dedi işte cama vuruyor. Diğerleri de tabii varlar. Ben arabadan baktım, hiçbir şey demedim kendilerine. Ondan sonra kendisi ben camımı açmayınca camıma yumruk ve tokat atmaya başladı. Kendisi diyor ki long diye elini vuruyor işte. Adam mısın lan falan diyor. Klasik kavga laflarına eğiliyor. Camlarınız öncelikle kapalı olması lazım. Neden? Açık bir camınız varsa, azıcık bile açıksa camınız bir yumrukla kırılabilir. Ama kapalı camınız çoğu bir şekilde koruyabiliyor sizi. Bu da küçük bir bilgi olsun sizlere. Bundan sonra ben arabadan inmeyince delirdiler. Sonra kendisi geri gider gibi yapıp uçan tekmeyle arkadaşlar arabamın sol aynasını kırıyor. Tekme attı. Direkt aşağıdan yukarı doğru bir tekme attı. Ondan sonra gittiler. Tabi böyle olunca ben bir delirdim yani. Hani okey tamam yumruk at. Hani camıma parmak izleri kadar yani elin izi vardı arkadaşlar camda. Hani hiçbir şey olmadı sonuçta. Burada bir parası olarak bir sıkıntı yok. Ama kendisi aynama tekme attığı zaman aşağıdan yukarı aynam kırıldı. Arabamın aynası kırık. Sol aynam kırık oldu.
Şimdi bu anda çok farklı şeyler olabilirdi. Ben de arabadan inebilirim. Çünkü arkadaşlar hani arabanıza bir şey olduğu zaman, hani maddi bir durum olduğu zaman insan bir hamleyle şey olabiliyor tabii. Lan ne oluyor? Ama yapmadım. Onlar arabalarına gittiği anda ben de trafik, yani şöyle bir anda. Trafik yok. Adamlarla kavga ediyorum arabadan. Ardından trafik oluyor. Adamlar arabamı kırıyorlar ve trafik yine açılıyor. Yani olması gereken bir andı resmen. İnanılmaz bir zamanlamaydı. Onun üzerine o arabalarına gittikleri anda ben gaza basıyorum ve gidiyorum. Durabilecek bir yer buluyorum. Durabildiğim yerde de polisi arıyorum. Yani artık 112'ye döndü biliyorsunuz. Onu da söyleyeyim artık arkadaşlar, hep 112 arayarak istediğiniz şeye bağlanabiliyorsunuz. İşte Amerika'nın 911'ı gibi düşünün. 911'i gibi düşünün. Aradım. Dedim ki benim arabam saldırıya uğradı. Tam şuradayım ve bir destek istiyorum. Ardından size ekip gönderiyoruz dediler. Çok güzel. Sonra yarım saat bekledim arkadaşlar. Yarım saat bekledim, kimse yok. Sonra dedim ki ya ben buradan uzaklaştım ama benim arabamın parçaları da yere düştü. Yani tamir ettireceksen ben bu arabaların parçası alırsam iyi olur diye düşündüm. Başladım yürümeye. Belki 15 dakikalık bir yürüyüş yapmam gerekiyordu o parçaları alabilmek için kazanın olduğu yere. Yürümeye başladım. Çünkü kazanın olduğu yeri de tam olarak hatırlamıyorum. Diyorum ki şimdi çok bilgi vermeyeceğim tabii ki ama şunun önünde oldu diye hatırlıyorum ve diyorum ki ben burada oldu. Kameralar vardı zaten burada, büyük ihtimal şeyler var, yakalayabilirsiniz diyorum. Ardından ben yürümeye başladım. Ama otobandayım arkadaşlar. Yani otobanda yürüyen bir adam düşünün. Deli gibi kulağıma kulaklığımı taktım. Arkadaşımı aradım. Dedim ki hani mental bir support'a ihtiyacım var, desteğe ihtiyacım var. Arkadaşımı aramaya koyuldum ve ondan sonra başladım yürümeye. Diyor hani sen deli misin, niye yürüyorsun, boş ver parçaları diyor ama böyle bir yürümem lazımdı herhalde. O anın stresini atmak için bir delilik lazımdı hayatımda. O anda yürümeye başladım. Sonra bakıyorum bakıyorum arabalar geçiyor, diyorum herhalde ben bugün öleceğim galiba <laughs> falan dedim, biliyor musunuz? Böyle araba çarpacak, duramayacak, ben ya da arabayı görmeyeceğim, öleceğim yani. Otobandayım, mal mal yürüyorum. Bir sürü de polis geçiyor ilginç bir şekilde. Sivil polis de geçiyor, hani ışıklarını sonradan koyan sivil polis de geçiyor. Normal polis arabası da geçiyor ve hepsine şey diyorum. Ulan bir benim polisim olabilir mi? Benim arabaya gönderilen polis olabilir mi? Ama hiçbirisi benim tarafıma dönmüyor ilginç bir şekilde o yürüdüğüm anda. Neyse yürürken parçaları bulamadım arkadaşlar. Kazanın olduğu yeri düşündüğüm yerde parçalar yoktu ve dedim ki okey tamam burada değiller. İlerledim. İlerledim ve aslında kazanın olduğu yeri yanlış bildiğimi fark ettim. Çünkü dümdüz yürürken baktım, hiç beklemediğim bir yerde parçaları topladım. Ve gerçekten yere düşmüşler böyle arabanın parçaları. Onları topladım ki en azından tamir ettireceksek belki işe yararlar diye topladım. Sonra parçaları da aldım. Tam kaza yerini de öğrenmiş oldum bu sayede geri yürüyerek. Sonra arabaya gittim ama hala polis yok arkadaşlar. Belki bir saat, 1,5 saat oldu. Böyle olunca ailem artık endişelenmeye başladı. Çünkü onlara da haber verdim böyle bir durum olduğundan. En son dedim ki tamam ben eve gidiyorum. Böyle olmayacak. Burada beklemeye gerek yok. Issız bir yerdeyim. Kimse yok. Hani birkaç insan vardı. Mesela arabaya giderken adamlar güvenlik vardı bir yerin. Abi dedim ben bir yere gitmem lazım. 2 dakika bakar mısın arabama diyorum. Adamların gece shifti bitmişti. Düşünün, güvenliğin gece shifti bitiyor. Öyle olunca dedim artık okey uğraşmaya gerek yok, eve döneyim. Sonra eve döndüm. Belki 2-3 saat geçti aradan. Telefonum çaldı. Ondan sonra telefonu açtım. Bilinmeyen bir numara tabii arıyor sizi.
Açtım. Efendim dedim. Adam telefonda direkt diyor ki biz sizi 20-30 kere aradık, niye açmıyorsunuz? Ya dedim kimsiniz? Ben dedi sizin için gönderilen trafik polisiyim. Okey, çok güzel. Abi dedim kusura bakma, hani bana arama gelmedi. Adam sonra diyor aa işte biz arıyoruz arıyoruz açmıyorsunuz, burada bekliyoruz. Ya dedim abi kusura bakma, bana arama gelmedi, hani bir sıkıntı olmasın telefonda dedim. Yo biz aradık biliyoruz. Tamam abi sıkıntı yok dedim. Hani sonuçta trafik polisiyle kavga edecek halim yok. Ardından adama sıkıntınız neydi dedi. Abi dedim ben trafikte saldırıya uğradım. Saldırıya mı uğradınız? Ya biz ona bakmıyoruz, biz sadece kaza sandık diye geldik diyor. Abi dedim nasıl yani? Ben telefonda operatöre anlattım, saldırıya uğradım anlattım, nasıl olduğunu anlattım. Niye sizi gönderiyorlar o zaman dedim. Ya ona yapacak bir şey yok işte bizi göndermişler ya falan yaptı böyle. <laughs> Dedim nasıl çözeceğiz o zaman? Karakola mı gitmem lazım, nasıl yapacağız bunu dedim. Karakola gideyim o zaman diye düşündüm. O karakola gitsen de olmaz dedi. Abi nasıl olacak o zaman? Senin direkt şuradaki şeye gitmen lazım. İşte yerin adını söyledi. Oraya gitmen lazım. Abi dedim niye oraya gitmem lazım? Yani <laughs> normal polis bu işi çözemiyor mu dedim. O diyor yok olmuyor olmuyor. Şuradaki spesifik olarak buraya gitmen lazım. Herhangi bir karakola gitsem yani ben polise desem ki ben saldırıya uğradım, ben şikayetçi olmak istiyorum, bana bir şey yapamayacaklar mı dedim. Yok yapamazlar dedi. Dedim böyle nasıl polislik o zaman bu? Diye bir sinirlendim. Neyse eyvallah dedim, kapattım telefonu. Şimdi durum böyle olunca dedim ki okey. Hani bu bayağı çözülemeyecek bir durum o zaman. Salla dedim kendime arkadaşlar. Tanıdığım bir tamirci de var arkadaşlar. Abiye yolladım. Abi dedim hani böyle bir durum var, tamir edebilir miyiz? Edebiliriz kardeşim falan dedi. Bu sayede en azından arabayı tamir ettirmek için uğraşıyorum. Yani bu hikayeyi anlatma sebebim hem böyle bir olay yaşandı hem de arkadaşlar yani videoları bu yüzden de biraz aksattım. Yani bu hafta normalde başka videolar çekecektim. Ama biraz arabayla uğraştığım için geçen haftadan beri o yüzden de biraz aksama oldu. Onun kusura bakmayın. Ama böyle bir olay oldu, sizin de haberiniz olsun ve trafik zamanında eğer böyle olaylar yaşarsanız, araba kullanırken veya stres yaşarsanız lütfen sakin olun. Çünkü sakin olmazsanız benim yaşadığım durum gibi onu çözemeyiz, bunu çözemeyiz diyerekten hiçbir işe yaramaz sizin yaşayacağınız durumlar ve siz hem stres oluyorsunuz. Bakın şu an hem stres yaşadım. Arabam bir kere değer kaybetti ve para kaybedeceğim şu an tamir ettirmeye çalışarak. Üzerine de gerçekten yani bizdeki adalet sisteminin ne kadar garip olduğunu görmüş oldum. Yani yardım istiyorsunuz, size yardım edemeyecek birini yolluyorlar. Üzerine yardım edemeyecek birinin diyorsunuz ki bunu nasıl çözeceğiz onu ben de bilmiyorum. Şuraya gitmen lazım. Yani çözüm için bile çok uğraşmanız gerekiyor. Bu yüzden hiçbir şey çözülmüyor zaten ülkede diye düşünüyorum. Neyse lafı daha uzatmayacağım. İkinci konuya geçelim. Euro 2024 gerçekten izleyen herkesin, izleyen tüm Türklerin moralinin bozulduğu bir turnuva oldu. Çünkü çok inanmıştık. Açıkçası buraya kadar ilerleyeceğini düşünmüyordum. Yani Euro 2024 en başta başladığımız zamanlarda işte Stefan Kuntz vardı biliyorsunuz. Ve adamı zaten biz sevmiyorduk. Baha ile birlikte biz bu adamdan nefret ediyorduk. Yani beceriksiz bir herif diyerek. Zaten çoğu kişi sevmiyordu. Sadece biz değil. Çoğu kişi bu adamı sevmiyordu ve hiçbir umudum yoktu Türkiye milli takımından. Ama Montella'nın gelmesiyle birlikte acaba dedik. Bu adam gitti, bu takım toparlanır mı? Çünkü oyunculara baktığımız zaman çok güzel oyuncularımız var. Çok güzel genç yeteneklerimiz var. Ve hani o yıldızlar şöleni değil ama gerçekten takımı için çalışacak çocuklar olduklarını gördük bunların. Gerçekten ruh olarak istediğimiz ruhta olduklarını gördük. Bunu gördükten sonra maçları izlemesi çok keyifli oldu. Zaten eleme turlarını izlerken ben şöyleydim böyle. Maçların hepsi ulan hadi be olarak izledim ve çok keyifliydi eleme maçları. Ve turnuva son 16'ya kaldığımız zaman dedim hadi becerelim şu işi.
Çünkü takıma baktığım zaman gerçekten yetenekli oyuncular vardı. Hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den hem Beşiktaş'tan hem diğer takımlardan olsun, başka yabancı Avrupa takımlarından olsun. Bir de diğer bilmediğimiz takımlardan olsun. Çok güzel oyuncular vardı. Şimdi bunlar olduğu zaman ben biraz umutlandım. Yalan söylemeyeceğim, umutlandım. Bakalım umutlarım doğru çıkacak mı maçı Avusturya maçında belli olacaktı. Çünkü Avusturya'yı herkes çok şey yapıyordu. Çok iyi takım olarak gösteriyordu. Tüm medya Avusturya'yı belki bu şampiyonayı bile kazanabilir olarak bakıyordu ve Türklerin ilk maçının olması çok heyecanlıydı. Avusturya'yı yenince dedim ki tamam. Bu takım harbiden başaracak galiba oldum ve Hollanda maçında ben çok rahattım. Diyordum ki bizimkiler Hollanda'yı yenecek. Herkes şey işte o önceki maçtaki yenilgimize bakıyorlardı. Ama ondan önce çoğu zaman Hollanda'yı yenen bir takım olduğumuzu çoğu kişi fark etmemişti sanırım veya dikkat etmemişler. Böyle olunca ben dedim ki Türkiye alacak maçı. Çok heyecanla gitmiştim yani. Biz yarı finale net kalacağız olarak hissediyorduk. Çünkü yarı finale kalırsak da sanırım İngiltere ile birlikte oynayacaktık. İngiltere'de kesinlikle yeneriz olarak bakıyordu. Tarihin en kötü İngiltere'si olarak bakılıyor. Ve Türkler kesinlikle İngiltere'yi yenebilir. Öncelikle taraftar avantajımız var. Berlin'de olmasının, turnuvanın işte Almanya'da olmasının çok büyük avantajı vardı. Çünkü oradaki biliyorsunuz çok fazla Türk var ve izleyici olarak çok büyük bir avantajımız vardı. Hem oradaki ruhun birlikte oyunculara etkilemesi hem de tabii ki oyuncuların çok iyi oynaması çok güzel etkiler yaratabilir gibi hissederekten ben Hollanda'yı da kazanacağız. Yarı finali bile kazanabiliriz. Bu takım final bile oynar gibi düşünüyordum. Ama maalesef olmadı. Hepimiz biliyoruz. Hollanda maçında hepimiz çok heyecanlıydık. Maalesef olmadı. Hepsi çok güzel oynadılar ama. Sadece şimdi bu tek kaldı diyebilirim. Sadece Buruğum bu konu hakkında. Okan Buruğum. <laughs> Şaka bir yana. Gerçekten çok üzgün ayrıldım. O maç izlerken bayağı hüzünlüydük. 5 dakikada çünkü oyun döndü. 70. ve 76. dakikada yediğimiz goller. Yani 5 dakikada oyun döndü. Keşke daha önce oyuncu değişikliği yapılsaydı. Keşke daha farklı bir rota izlenseydi. Ama kesinlikle oyuncular hakkını koymadılar demiyorum bu turnuvada. Gerçekten hakkını koydular. Umarım 2 sene sonra Dünya Kupası var. Belki daha büyük şeyler yapabiliriz. Belki daha büyük takımlara karşı daha büyük ciddiyetle oynarız. Çünkü biliyorsunuz hani Dünya Kupası olduğu zaman bazen daha ciddi olabiliyor bazı takımlar. Buna da inanıyorum. 4 sene sonraki Euro'da daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Bu Euro turnuvası, 2024 turnuvası kesinlikle çok güzel şeyler öğretti bence bizim takıma. Hem bir şey de güzeldi ya. Hem demeyeceğim. Gerçekten takım olarak birbirleriyle anlaşmaları çok mutluluk vericiydi. Bizim ülkede biliyorsunuz çok ayrım olduğu için en azından bizi temsil eden bir takımın birlikte unite bir şekilde oynamaları, birlikte eti kemik olarak oynamaları çok güzel bir görüntüydü. Hollanda'ya da olmadı. Olabilirdi, olmadı. Ama bize çok güzel bir his yaşattılar. Acaba dedirttiler ya bize. Bu bence çok güzel bir histi. Güzel şeyler başarabileceklerini gösterdiler bu takımla. İşte dediğim gibi 2028 mi? Yok. 2026 Dünya Kupası ve 2028 Euro'da bence çok daha iyi şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum. Bu bizim için ısınma turuydu arkadaşlar. Ve şimdi bu konuyu da burada bitiriyorum. Ama kesinlikle pişman değilim. Çok güzel bir his yaşadım. Euro 2024 kesinlikle Türkiye için çok eğlenceli bir turnuva olarak kalmalı. Abi daha iyi olabilir miydi? Her zaman daha iyi olabilirdi. Ama moralimiz bozulmasın. Çünkü 2 senede bir çok daha iyi şeyler yapabileceğimiz turnuvalar göreceğiz. Tamam, artık konuyu kapatıyorum. <laughs> Konuyu burada kapatayım. Team Fortress 2'ye geçelim.
Son konumuz üçüncü konu arkadaşlar. Bu konum aslında çok bir şey anlatacağım değil de sizlerden bir isteğim var. Çünkü kanaldan ne bekliyorsunuz? Aslında ilk sorum bu. Bu kanalda neler görmek istersiniz? Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Çünkü bundan sonra bir Medic videosu yapacağım. Bu videodan sonra bir Medic videosu gelecek. Medic videosundan sonra da bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Soru cevap videosu sizin ilginizi çeker mi? Veya bu videodan sonra ne görmek istersiniz? Team Fortress 2 dışında neler sizin ilginizi çeker? Kanalı biraz büyütmek istiyorum. Kanalı ama büyütürken de kendi fikrime göre değil, benim izleyenlerim ne istiyor hakkında biraz bilgi almak istiyorum. O yüzden sizden ricam yorumlarda veya bana Discord üzerinden, ama yorumlar tabii ki tercihim. <laughs> Çünkü ne kadar yorum video o kadar öneriliyor biliyorsunuz. Ben ne yapmalıyım? Nasıl videolar çekmeliyim? Sizin neler ilginizi çekiyor? Ben neler yapsam bu kanalı büyütebilirim? Veya sizlerle birlikte neler yapsam sizin hoşunuza gider? Yayınları arttırmalı mıyım? Bu soruları size iletiyorum ve cevap olarak da bana dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Yapmazsanız canınız sağ olsun ama yaparsanız da fikirlerinizi çok dikkate alacağımı ve değer verdiğimi unutmayın. Çünkü hepinizin fikirleri ayrı ayrı çok değerli. Sadece şunu beğenmiyorum diyebilirsin. Hiç pozitif bir şey de yapmana gerek yok. Ben sadece abi mesela konuşma tarzında nefes alma sesini beğenmiyorum de mesela videoda. Olabilir. Veya başka bir şeye gelelim. Abi senin video yapış tarzın kısa olması hoşuma gidiyor. Okey, çok güzel bir pozitif yorum. Kısa olması hoşuma gidiyor ama keşke biraz daha bilgi versen mesela. 10 dakikaya geçmesin videolar abi. Bunun gibi yorumlar benim için çok hoşuma gider. Mesela video uzunluğundan yorum yapın, konuşma tarzından yorum yapın, videonun içeriği hakkında yorum yapın. Veya abi şunu da yapsan nasıl olur, bunu da eklemelisin, şunu çıkar, bunu koy gibi laflarla birlikte istediğinizi diyebilirsiniz. Şu an bu üçüncü part ne istiyorsanız yapıştırma partı arkadaşlar. Abi sadece videoyu aç, seninle ilgili sen böyle konuşmaya devam edelim de diyebilirsiniz. Sizin yorumlarınızı görmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Daha fazla kendime göre yorum yapmadan. Videonun da sonuna doğru yaklaşırken artık burada bitireyim diyorum. Çünkü diyeceğim her şeyi söyledim. Sizle sohbet etmek çok güzel geldi açıkçası. Yani ben çok mutluyum şu an. Gerçekten yüzüm gülümsüyor. Ciddi anlamda yüzüm gülümsüyor. Buna ihtiyacım vardı galiba. İçimdekileri dökmek, içimdekileri paylaşmak. Paylaşma aşkıyla yanıyorum yani. <laughs> Göreceğiniz gibi. YouTube kanalım o yüzden var. Sizlerle bir şeyler paylaşmak için var. Ve sadece bir tarafın verdiği bir şeyi ben paylaşmak olarak çok görmüyorum. Alışveriş daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü birbirimizi geliştiriyoruz. Bu yüzden de aslında sizden yorum almak çok hoşuma gidiyor. Pozitif olsun, negatif olsun. Kendimi geliştirecekse ben buna okeyim. Benim yaptığım videolarda sizi geliştirecekse siz okeysiniz gibi düşünüyorum. Çünkü birbirimizi geliştirdiğimiz bir dinamiğimiz olması çok daha tatlı. Lafı da daha uzatmayayım. Bu lafı çok söylüyorum. <laughs> Hoşuma da gitmiyor ama videolarımı daha nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Aha bak bunu da demişken mesela ne desem daha hoş olur videonun sonuna doğru. Bunun da mesela yorumunuz varsa alabilirim. Yeniden sona doğru gelelim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yorum yapan, like atan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Atmadıysanız da canınız sağ olsun. Bunları yapmayan arkadaşlar da olabilir ama buraya kadar izledilerse onlara da çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve hoşça kalın arkadaşlar.